İkinci parti, çünkü iki parti meclisi hemen hemen Önder Sav'ın bakış açısıyla oluşturulmuştu. Daha sonraki yıllardaki parti meclisinde olabildiğince spektrumun sol kanadından dünya kadar farklı görüşlen insanı partinin içerisine katmaya çalıştığını görüyorsun. Çünkü şunu fark ediyor ki dışarıda bıraktıkça bu insanları beraberinde CHP büyümüyor. Zaten en büyük sorunlardan bir tanesi de bu. Siyaseti büyüteceği zaman sosyolojinin büyüteceğini zannetti Kılıçdaroğlu bence o dönemde. Yani sosyolojiyi büyütmenin yolu ve yöntemini siyasetçi tipolojisini partinin içerisine katmakla ilişkileneceğini düşünerek farklı kişileri aldı. Ama içeriye aldığı kişilerin hiçbiri peşi sıra yeni insanlar, yeni sosyolojiler, yeni bir takım sosyolojik blokları da getirmedi. Yani dolayısıyla 2010 seçim sonuçlarına, takvimine baktığımda örneğin CHP'nin kısmi yükselişler olmasının yanı sıra AKP'nin 2007'de başlattığı o çok güçlü sosyolojik damarı kırabildiği herhangi bir lokal durum bile görmedik. Yani herhangi bir lokalde bile ya burası kırılır, dolayısıyla CHP buradan bir takım faydalar sağlayabilir, bir tane artı milletvekili kazanabilir diyeceğimiz lokal neredeyse yok.